This is BTS.
Selam Forever ailesi, kanalınıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Öncelikle güncel ve doğru bilgiler için ailemize katılmayı unutmayın. Habere geçecek olursak, TVN, geçen yıl Kore pop kültüründe öncü başarılara imza atarak dünyaya ilham veren 10 kişiye ışık tutan, 10 Visionaries isimli kısa bir belgesel yayınlayacak. 19 Ocak'ta yayınlanacak olan belgeselde yer verilecek sanatçılardan biri de BTS, yani görüyor musunuz? Öncü başarılarıyla dünyaya ilham veren 10 kişiden birisi Bangtan. Ne kadar gurur duysam az, her gün yeni şeyler oluyor. BTS her geçen gün zirvedeyken en tepeye çıkıyor. Abarttığımızı düşünüyorlar ama her şey gözler önünde. Onlara ne desem az, onlar gerçekten en mükemmeller. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sizleri seviyorum.